Herkese merhabalar. Bugün sizlere borcamda profiterol tarifi vereceğim. Tarife geçmeden önce videoyu beğenip yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Malzemeleri ve tüm detayları açıklama bölümüne ekleyeceğim. Öncelikle şu hamurumuzu hazırlamak için pataşur suyunu ocağa koydum. Ardından üzerine direkt olarak margarini ekleyip kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra içerisine tuz ve şekerini ilave ettim ve güzelce ununu ekleyerek haşlıyorum. Kısık ateşte hamuru güzelce hiç un kalmayacak şekilde haşlıyorum. Unun tamamen pişmiş olması gerekiyor. Ve daha sonra tencerenin içinde soğutmuş olduğum hamurun içerisine yumurtalarını teker teker ekleyeceğim. Eğer hepsini birden eklerseniz hamurun toparlaması bayağı uzun sürecektir. Teker teker yumurta kırdıktan sonra karıştırarak ya da çırparak yumurtaları ilave edebilirsiniz. Toplamda 4 adet yumurta kıracağım. Bu tariften pataşurla yapılan tüm tatlı tariflerini yapabilirsiniz. Ekler de yapabilirsiniz. İsterseniz su yerine süt de kullanabilirsiniz. Margarin kullanmak istemiyorsanız eğer tereyağı da kullanabilirsiniz. Margarin kullandığım için bu aralar çok fazla linç yemeye başladım. Ama maalesef margarinsiz hiçbir şey olmuyor pastanelerde. Pataşu hamurunun püf noktası hamurun tamamen soğuduktan sonra yumurtaların teker teker eklenip karıştırılmasıdır. Bakın kıvamı da bu şekilde olacak. Akışkan, hafif akışkan bir kıvamı olacak arkadaşlar. Hazır olan hamuru direkt sıkma torbasına alacağım. Şöyle dişli duyu taktım ucuna ve hamurun tamamını torbaya dolduruyorum. Daha sonra pişirme kağıtlı tepsiye hamuru güzelce sıkacağım. Eğer hamur tamamen soğumadan yumurtaları eklerseniz yumurtalar hamurun içinde pişeceği için fırında pişme esnasında kabarmayacaktır. Bu hamuru kabartan yumurtadır arkadaşlar. Yumurtaların hamurla birlikte fırında pişmesi gerekiyor kabarması için. Evet, bu şekilde pişirme kağıtlı tepsinin içine sıktım hamurlarımı. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğim. Önceden ısıtılmış 150 derece fırında pişirme aşamasına başlıyorum. Pişirme detaylarını da yine açıklama bölümüne ekleyeceğim. 15'er dakika farklı derecelerde pişirdiğimiz zaman balon gibi şişecektir ve kesinlikle sönmeyecektir.